Her Lego videosu paylaştığımda mutlaka o soruyu alırım. Lego'daki o turuncu parça nedir? Bu turuncu parçaya brick separator yani ayırıcı deniyor. Aslında pek çok kılavuzda nasıl kullanıldığı anlatılıyor. Kabul edelim ki hemen başlama heyecanından o sayfaya atlıyoruz. Brick Separator'ın videoda gördüğünüz üzere çeşitli şekillerde kullanımı var. Özellikle bazı parçaları zorlanmadan çıkarmamızı sağlıyor. Genellikle turuncu ve turkuaz renklerde. Fakat bir de yeşil rengi var. Lego Creator Palace Sinema setini alırsanız yeşil separator'ı bu setin içerisinde bulabilirsiniz. Bazen birleştirip güç birliği de yapmanız gerekebilir. Bu gördüğünüz çıkarması gerçekten zor bir parça. Bu küçük ayırıcılar ise minik parçalarda tam bir can kurtarıcı. Lego bittikten sonra dilerseniz bunu bir kitap ayracı olarak kullanabilir. Kenarlarını delip anahtarlık yapabilir. Ya da kapı tutucu olarak kullanabilirsiniz. Yaratıcılık tamamen size kalmış.